Merkezin faiz kararı önemli nokta şu, bakın buradaki otuz sekiz otuzların hatta otuz sekiz kırkların yuvarlak hesap üzerinde kaldığını görüyorsanız bilin ki dolar T L'yi artık tutamayacaklardır. Buraya dikkat edin, bakın böyle bir bant bir şeklinde tutmaları tesadüfi değil. Buranın üstü sert hareket. Nereden biliyoruz? Bakın Euro tarafına bakacağız. Aynı noktayı geçtiği andaki yükselişe dikkat ederseniz, yani şurayı geçtiği andaki yükselişe dikkat ederseniz bu bir sert yükselişi ifade eden görüntü. Demek ki dolar T L'de de benzer bir durum var. Şimdi Euro tarafından baktığımızda Euro dolar paritesinde bir on yedi beklentimi koruyorum. Elbette bir on yedi bir anda yüzde on yapmasını bekleyemezsiniz. Biraz oyalanma olacaktır ama oradaki hamle şu kırmızıya kadar olacaktır. Bu genelde öyledir. Bir hamle başladı mı normalde şuraya kadar gidersiniz ama tabii ki burada Trump gelmese gider miydi oraya diyeceksiniz. Gitmezdi. Trump'ın yaptıklarıyla gittiğini unutmamak lazım. Haftalık grafiğe geldiğimizde kaç hafta kaldı kısmını konuştuğumuz noktada ise bakın şurada görüyorsunuz. Şurada çarpışma noktası burası. Buraya geldiği anda sert bir hareket karşımıza çıkabilme potansiyeli var. Yani önümüzde halen bir süre var. Doları şu şekilde yükseltirlerse daha sağlıklı olur. Onu söyleyeyim. Yani doları serbest bırakmakta fayda var. Eğer yatay bu şekilde yaparlarsa yine böyle sert hareket bir operasyon demektir. O yüzden bu hamle olmaması, şöyle olması daha sağlıklı diye ifade edilebilir.